Ne oldu abi, çekeyim mi? Sen mi çekiyorsun? Abi bunu açıyoruz mu bayağı? Açıyoruz mu bayağı? Sonuna kadar açıyoruz mu?
Komple komple. Hatta 14.
Tamam mı?
Tamam.
Geldi su. Su geldi.
Buraya su gelmiyor şu anda aracın inşaatından. Sağa doğru biraz daha sağa. Biraz daha sola. Şimdi biraz daha sola. Vur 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 vur. Sola. Vur sola doğru vur. Doğru. Son güzel. Geldim hepsine. Basit derler. Sakin. Sakin sakin. Sola doğru sakin. Sola doğru sola. Sol tarafa. 5 metre soluna.